Selam dostlar. Sıfırdan Mage'mizin dördüncü bölümündeyiz. altmış üç level olduk. Kaç paramız var? dört yüz altmış sekiz K paramız var. Şu Rago shell'leri de bırakacağız. Bunu neden aldım derseniz bunu şey için aldım dostlar. Belki okçu kasarsak hazır shell'leri olsun diye. Gerçi o da pek bir şey fark etmeyecek ama olsun. Görevlere devam edeceğiz. Şu pantomu yaparım. Delos'a geçip. Delos'tayken bir deneyeyim aslında. Onu da bir deneyeyim ya. Hem Delos'ta biraz da para kasarız. Kaç paramız var? dört yüz altmış sekiz K paramız var. Onu da halledelim. Hepsi çıksın aradan. Ben bir Delos'a geçeyim. Grimhold görevini yapacağım dostlar. Şimdi şunu bir alalım. Acaba tek tek mi kessem? Tek tek keseyim ya. Tek tek iyi. Grimhold bitti. Şimdi Pantom'a geçeceğiz. Devam edelim. Pantom'da adam var kasan. Bize dalmaz umarım ya. Geynesi ayarlıysa dalabilir. Biz bunu kesebileceğiz mi Pantom'u ya? Bu ne seri dönüyor böyle la? Bu neymiş ya? Şunun görevi neymiş? Leveli neymiş? yetmiş üç Paladin. Neymiş bu anasını satayım? Mübarek adam seri seri dönüyor. Yok, biz bundan alamayacağız. Adama bak ya, o helal olsun. Ona mı geliyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Ben şuradan keseyim bari. Neyse ben bunu sonra yaparım ya. Bir Fallen Angel deneyeyim bakayım. Kesebiliyor mu? Ya yapma ya. Uzaktan nasıl vuruyorsun sen bana ya? O kadar uzaktan. Neyse ya, ben bunları geçeyim abi. Bunlar yapılmaz ya. Pantom yapılır da bu yapılmaz. Yapacak bir şey yok. Delos'takileri bırakacağız. Bir Pantom deneyeyim. Ama denemeyeyim. T S M gidiyor ya. T S veriyor mu Pantom? Veriyor. beş tane. Adamdan da fırsat bulamıyoruz ki Pantom keselim. Tekrar deneyeceğim ya. En azından şunu yapayım. Ya da yapmayayım ya. Adam çok seri kesiyor ya. Bu ne biçim bir gay nedir ya? Adama baksana.
Mübarek herif. Ha, dolanıyorsun. Niye dolanıyorsun? Neyse şunu bir daha deneyeyim ya. Biz vurana kadar adam öldürüyor. Phantom'u da bitirdik. Fallen Angel kötü oldu ya. Yatırdı bizi abi ya. H B T S bastık. Neyse ben burada farm yapmaya devam edeyim. Birazcık paramızı geliştirelim abi. beş yüz yedi K var. Şu üstümdekileri bırakmaya gitsem mi acaba? Phantom ve şey de vereceğiz. Neydi ismi onun? Gloomhound. yüzde kırk yedi olduk. Şu T S M varken troll de tamamlayayım. Troll görevi de bitiyor. Ondan da kurtuluyoruz. yüzde kırk sekiz kaç veriyor bize? yüzde altmış üç. Devam. T S M'in kaç dakikası var? yirmi iki dakikası var. Aslında altmış beş level olmadan şu chat görevine geçmek istemiyorum. Neyse onları yaparız ya. Verme görevini de yapacağım. Hepsini yapacağım. yetmiş levele ulaşmam lazım. Şu köpeğimizi de alalım. İleride lazım olacak bize. Dostlar Delos'ta biraz zaman geçirdim. bir milyon yüz yirmi dokuz K param oldu. on iki tane Abyss Game. Ben bunları pazara koyayım. Ondan sonra Delos'tan çıkardığımız itemleri koyuyoruz dostlar. Bunu elli beş K'dan satayım. altı yüz altmış altı, altı yüz altmış K. Bir de Morning Star'ım vardı. Onu da bir beş M'den koyayım. Belki alan olur. Ee, sonra şu var. Şunu da bir bir milyon beş yüzden koyayım. İşini görenler belki alır, işini görmek isteyenler. Bu da kaç? üç yüz seksenden koyayım şunu da. Yani bu görevden geldi. Devam edelim. Bakalım doğru mu koymuşuz? bir buçuk, elli beş, beş mi? üç yüz seksen tamam. Satılırsa en azından görev itemlerini çıkartırız. Ya parayla alırız. Çıkarmayan, ya çıkartamadıklarımızı parayla alırız. Görev itemlerini. Bakalım ya. Duruma göre yine yolumuza devam ederiz.
Pazarımızı bozalım. Çağır pazardaydı dostlar. Bir tek atak S C'lerimiz satılmış. Bunlar satılmamış. Tamam, devam edelim. Sıkıntı yok. Kaç M'miz var? iki milyon iki yüz. Yeterlidir şimdi. Goblin köyü görevine devam edeceğiz. Poka keseceğim. Poka neredesin Poka? Poka'yı da bitirdik. Bakalım yüzde kaç olacağız? Yüzde yetmiş bir. Goblin Bonjier. Goblin'i de bitirdik. Şimdi Goblin köyünün kesme işi bitti. Şu görev olayı onu nasıl halledebilirim bilmiyorum. Lardork'lardan şu beş taneyi çıkarmaya çalışacağım Goblin köyünde. Goblin köyü parçalarını toplayacağım. Şimdi onu yapmaya çalışıyorum. Bunu tamamladık. Şimdi aslında Rohan Kamp'taki görevi de yapayım ya. Ona başlayayım ben. Biraz karman corman gidiyorum ama yapacak bir şey yok. Ya bu çarı altmış dokuz atmam lazım. En azından şeylere gelebilmek için, B D V'lere. İstediği malzemeleri toparladık. on tane Wolf, beş, beş bin tane Arrow, on tane Wolf, beş bin tane Arrow, bir tane artı üç Horn Crossbow yaptık. Ne veriyor? Hornet'e gideceğiz. Tamam. Hornet'te keselim. elli tane. Hornet görevi bitti. <clears throat> Şimdi Tion keseceğiz. Tion görevi bitti. Dostlar iki tane görev aldım. Onları vereyim. Belki level alırız. Bunu veriyoruz. Bunu da alamadık. Diğerini de kesin alırız. Chat görevini de veriyoruz ve altmış dört level oluyoruz. Uydun keseceğiz. Uydun kesmemizi istiyor. Şimdi şu üstümdekileri de satayım mı? Satayım ya, gitsin. Uyding de keselim. Niye vurmuyorsun ya? elli tane de bundan keseceğiz. yirmi M X P alacağız. Uyding görevi de bitti dostlar. Şey de aldık. Şu dişi de almış olduk. Onu da veririz.
Neredeydi? Var mı? Ben verdim mi onu ya? Neyse. Uiding görevini de veriyoruz. Half Troll Warrior. Oo, o biraz sıkıntılı ama. Kaçmış? yirmi iki buçuk. Yapılır mı? Bilmiyorum ya. dokuz saniye sevim kalmış. Deneyelim. Ya da onu geçmeden önce onu ben zor keserim gibime geliyor. Ben şu Herga'ya gideyim ya. Herga görevinden başlatıyoruz. Chat. Ne istiyor? Şu laymalardan çıkan zımbırtıdan istiyor. Bakayım kasamda varsa fazla yoktur ama çıkartmaya çalışalım. Kasamda varmış. dört tane alıyorum. Devam edelim. Ben bu T S'yi sonradan harcamam. Ee, şey çıkış, e, baron keserim bununla ben. Beni oralara buralara yollarsa. Tamam, Kalluga'ya gideceğiz galiba. Evet, oradan içeri girdirecek. Ben en güzeli biraz baron keseyim T S'm varken. Lardoklardan çıkardığım zımbırtıyı veriyorum. Şu kuyulardan filan, tencerelerden, kazanlardan topladığımız şeyleri de yaptık. Şu neymiş? Tavuk. Onu da verelim. Sonra tekrar gidelim. Şunlardan toplayalım. Buradan aldık. Şundan alıyoruz. Bir de şurada kazan var. Kazandan alıyoruz. Sonra görev veriyoruz. Bakalım ne isteyecek bizden. Veriyoruz ve bizden ne istiyor? Ben baron kestim. Bunlardan gelmedi ya. Neyse, baron kesmeye devam edelim. Bir tane can potum kaldı. Abi çok can potu yedirtti bana burası da. Üç tane çıkartabildim ya. Bitti. Şimdi gidip can potu da alacağız. Of. Masraf üstüne masraf. Sonuncuyu da çıkardık dostlar. Devam edelim. Ben şimdi şunu vereyim. Alalım ya. Onu da bitirelim. Bello'a devam.
Şunu da veriyoruz. X P'mizi alıyoruz. Devam şu kazanlardan almaya. Bunu da verelim. Bakalım başka bir şey isteyecek mi? Ne istiyor? Bundan istiyor. Bundan yok ki bende. Neyse, T S'min yedi dakikası kalmış. Ben şimdi gideyim. Şu Kalluga'daki görevi yapayım. Kalluga'ya geldik. Chat görevi içeri çekecek bizi. Ee, ya burası sıkıntı bu mage için ya. Bir sev alalım bakalım. Yoksa şey buff da alırız. Ya mage için buralar ölüm ya. altmış beş level olduk dostlar. Şimdi Eslant görevlerine başlayabilirim. Çünkü şuradaki chat görevlerini de almak istiyordum. İkisini birden götürmek istiyorum. Şu troll berserkerler acaba şurada var mıdır? Neyse, ikili ikili dönerim ya. En güzeli. Premium almaya karar verdim. Bir premium çekeceğim. Bu şekilde ne İzmir, ne siz zevk alıyorsunuz ne de, ne de ben zevk alıyorum gibi hissettim. Premium'umuzu çekiyoruz. O değil de disk premium. X P ne yapayım ben? Bir de şey çekeceğim. Otolot. Onu da kırma yerine gideyim. Otolotumuzu da alacağız dostlar. Bunu da alayım abi ya. Şu otolotumuzu kıralım. Tamamdır. P. Ne oluyor? Ha, şey çıkarmam lazım değil mi? Önce. Köpeği çıkarmam lazım. Disk premiumumuzu kırıyoruz dostlar. Ve D C olduk. Amblemi de aldık. X on veriyor. Güzel. T S'mizin yirmi dakikası var. Ben şimdi gideyim birazcık ne yapayım? Farm yapayım. Biraz farm yapalım. Disk premium aldık da şey yapacağız. Önce disk flash almam lazım. Da satan yok. Keşke önceden planlasaydım da alsaydım.
X-Flash var. Rest geldiği için şu anda pazarcılar yok. Şimdi biraz bir iki saat burada takılayım. Disk flash'sız. Ondan sonra disk flash alırım. Devam ederim. T S M'in on altı dakikası var. Üzerimde sekiz yüz yetmiş K para var. yüz tane de yüz tane de mana var. Ben şunun bir ayarlarını yapayım. Farmımıza geçelim. T S M'in kırk dört saniyesi kaldı. Yani yirmi dakikayı tamamladık diyelim. yirmi dakikada ne aldık? Hiçbir şey alamadık. Devam edelim. Şimdi T S'mizi basacağız. Bir saatlik olarak devam edeceğiz. yirmi dakikası dursun aklımızda. M D aldık sonunda dostlar bir tane. Ee, ikinci T S'mizin otuz altı dakikası kalmış. Devam edelim. T S'min bitmesine on, on saniye kaldı dostlar. bir saat yirmi dakika farm yaptık burada. Ne kazandık? iki tane M D, iki tane çöp item. Para da kastık. O yönden de iyi. Şimdi şunları bir satalım. De manamız kalmadı ya. bir milyon dört yüz altmış bir K paramız var. Oldu. iki tane M D bir saat yirmi dakikada. Şu sonuncuyu da kesebilirsem. Onu da kestik. Tamam. Şimdi görevleri verelim. Görevlerimizi verelim. Level aldık. altmış altı olduk. Şurada bir tane daha olması lazım. yüzde on üç tamam. Şimdi şu harpi zımbırtısını tamamlayacağım. Troll şamanı keseceğim. Harf troll şaman. Bunu tek tek keseceğim ya. otuz üç bunlara işlemiyor. Biraz Giant Golem farm yapmak istiyorum. Artık ne kadar yapabilirsem. Durat da aldım. Duration. Duration'suz olmuyor. T S'mizi basalım. Üstümüze kaç K var? on dokuz K paramız var. Şunu bir ayarlayalım bakalım. Nasıl dönüyoruz ona bakalım.
yüz tane manamız var. Gelsinler. Yattık dostlar. Yattık ya. Neyse devam edeyim. En azından kaç para kazanmışız ona da bakalım. Saatte şeyi de almamıştım ya. beş yüz iki K. Tekrar geldik slota. Kuçu kuçumuzu çıkartalım. Şunların toplanmasını bekleyelim de. Nasıl yattım ben orada ya? İleri kasacağımıza geri kastık. Kaç tane T S M var? sekiz tane T S M kaldı. Devam edelim. Şu arkadaki hızlı gelebilir. Ona bir ice atalım. Demin öyle yattım. Ice tutmadı galiba onlara. Yine yattık, yine yattık. Anlamadım niye yatıyorum ya. Bir daha deneyeceğim, bir daha deneyeceğim, deneyeceğim. Bunu öğrene kadar deneyeceğim. Kaç paramız var? dört yüz kırk dört K. Sevide dur atlayalım. Devam. <laughs> Yine yattım. İlk saniyede yattım ya. <laughs> Ben bu mageden anlamıyorum galiba. Ya da level mi düşük bilmiyorum, anlamadım. Neyse ben başka bir yerlerde farm yapmaya çalışayım. En azından Revenant R P'yi deneyeyim. Bari Revenant R P deneyeyim ya. Geriye kasmaktan sıkıldım. Tek tek deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Raven Harpy de çok sürüyor ya. Bakayım bunun görevi varsa görevini de yapayım. Raven Harpy çok sürüyor. Ben yine Giant Golem'lere gideceğim abi. Of, benim başka bir şey bulmam lazım. Böyle olmuyor. Giant Golem bizi açtı. Ben de Harpy'ye geldim. Şurada biraz farm yapayım. Kaç T S'm var? altı T S'm var. Bari burada farm yapalım ya. Hemen gel. Gel hemen gel. Hemen gör. T S'ye bastım ulan T S. İlk M D'mizi aldık. Kaçıncı dakika? beş dakikada gelmiş. Devam edelim. Lag girdi. Öldük. Hay Allah belasını versin böyle işin ya. Lag girdi. Lag. Anasını satayım lag girdi ya. Öldük ya. Of. Ölmekten bıktım. Bıktım. Hay Allah. Vay. Yine geldik Giant Golem'e. Yok abi ben bunu çözeceğim ya. İsterse level düşeyim önemli değil. Ya da tek slot mu denesem ya? Ama öyle de olmaz ki. Neyse bir tek slot deneyeyim bakayım. Tek slot ne kazandıracak? Ya yeter ya yeter ya. Bu nedir ya? Mage ile bırakacağım sonunda ya. Aman tek slotta bile yatılır mı ya? Yazıktır, günahtır ya. Tekrar Giant Golem'deyiz. <laughs> Hala çıldırıyor. Sinirden gülüyorum dostlar. Yani kusuruma bakmayın. Ben bu Mage'yi nasıl oynayamıyorum ona şaşıyorum ya. Oynayamıyorum işte. Demek ki oynayamıyorum abi. Olmadı okçuya döneriz ya. Demek ki oynayamıyoruz abi. Ben bir anda hızlanıyor. Oha ya, oha ya, oha ya. Nereden vurdun ya?
Yok ya, ben bu Mage ile oynayamıyorum. Mage'yi bırakıyorum ya. Tükürürüm Mage'sine ya. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Şuraya bak ya. Mahvolduk ya. Dostlar, Mage oynayamadığımı anladım. Belki de ezik olduğu için, leveli yetmediği için dönemiyorum. Bilmiyorum. yetmiş level olsam nasıl olurdum onu da bilmiyorum. Ama şu anda sıfırdan MAGE serisini bitiriyorum. İlerleyemiyorum çünkü. Okçuyla devam edebilirim. Yani FELİS günlükleri olarak devam edecek. Ee, bundan sonraki videolar. Draki bile yapamadım ya. Yapamıyorum yani. Bu Mage ile ben bilmiyorum. Mage'ye bir türlü alışamadım. Mage benim için şu anda a, farm olarak gösteririm size ilerleyen zamanlarda. Mesela me, e, Harpy kasarız. Ondan sonra bilmiyorum. Raven Harpy kasarız. Şunu bir yetmiş levele getirebileyim de. Ondan sonra bakarız dostlar. Artık FELİS günlükleri olarak devam etmeyi düşünüyorum. Mage, ı-ı. En azından okçuyla size iki saatlik, üç saatlik farmlar göstermek istiyorum. Mage ile yapamıyorum ama bunu anladım. Neyse, bir dahaki videoda görüşürüz dostlar. Hoşça kalın.